Rüzgar, merhaba. Arkadaşlar biz bugün oyuncak mağazasına geldik. Ve bilin bakalım ne arıyoruz? Rüzgar, biz ne arıyoruz?
Oyuncak.
Ama hangisinden? Num Noms.
Bilmiyorum.
<laughs> Biz bugün Num Noms arıyoruz arkadaşlar. Bize burada var dediler. O yüzden biz de buraya bakmaya geldik. Şimdi her tarafı güzelce inceliyorum. Gözden kaçırmamak için. Şöyle o kadar çok güzel şeyler var ki arkadaşlar. Ama tabii şu anda aktüel ne vardı? Num Noms vardı. Herkesin de bildiği gibi ve buldum. Rüzgar, bunlar değil mi? Evet. Burada değil mi arkadaşlar? Aynen.
Bak tavşanımız var.
Seri 3. serinin 1.
Tavşan güzel mi bak?
ürünüymüş arkadaşlar. 3. seri bile var.
Bakın.
Evet, bundan 2 tane alacağız. Bundan 2 tane sepete atıyoruz. Şöyle.
Bakın.
Merhaba Meryemciğim. Arkadaşlara merhaba der misin?
Merhaba bak.
Merhaba Meryem, sen ne buldun?
Tavşan.
Sen tavşan mı buldun kendine?
Evet.
Önce bu Num Noms'ları sepete atıyoruz arkadaşlar. Evet ve başka ne alabiliriz? Mesela bakın arkadaşlar, burada bir tane daha ikinci serinin bir numarası. Bir numaralı ürünü, bunu da bulduk. Num Noms Light. Tamam, bundan da bir tane alalım o zaman. Bundan da sepete atıyorum.
Bunu da sepeti ben aldım.
Başka ne olabilir diye bakıyorum. Haçimals. Bakın arkadaşlar, burada neler var.
Bu da haçımaz. Bak bunu al.
Meryemciğim gel sen seç bir tane hadi.
Bak bu kumandalı.
Meryemciğim şu kutuyu sana doğru tutuyorum. İçlerinden bir tanesini seç.
Abi bak.
Heh.
Kumandalı.
Meryem başka şeylerle meşgul arkadaşlar.
Kumandalı bu.
Rüzgar'cığım sen seç bir tane bakayım.
Kumandalı.
İstediğini seçebilirsin. Tamam. Onu da sepete atıyoruz.
Ben de seçeceğim.
Bir ondan bir tane alıyoruz sadece. 2 tane Num Noms aldık arkadaşlar.
Tane alalım.
Pembesinden bir tane mavisinden aldım. Meryemciğim o bizim değil. <laughs> Entschuldigung. <laughs> Meryem yanlışlıkla alacağımız ürünü başkasının alışveriş sepetine attı arkadaşlar. Şimdi kendi alışveriş sepetimize koyuyoruz. İşte buradayız. Evet, sepeti de al bakalım Rüzgar. Sepetimizi bırakmayalım. İşte bundan aldık. Şundan da aldık ve mavisinden de aldık. Başka slime almıyoruz Meryemciğim. O kadar çok slime'ımız var ki evde. Slime çok var evde kızım, lütfen. Bugünlük slime almayalım.
Abi bak.
Evet, şu trollere bakın ya. Trollslar. Bunlar da çok tatlı.
Niye soyana?
Bakın. Safiras. Aa, burada da var bakın arka tarafta. Ama aradaki farkı görmek istiyorum. Şimdi buralarla onlar arasında fark var mı bir bakacağım. Yok yok. Devamıymış. Aralarında hiçbir fark yok arkadaşlar. Şu evet gene. Evet, bu Num Noms'lar arkadaşlar 3 artı yazıyor. 3 yaşından itibaren oynanıyormuş ama o, yani bilmiyorum herhangi bir zararı var mı? Onu evde açtıktan sonra bakacağız. Beraber tartışırız onu. Şöyle başka ne var? Mesela başka ne alabiliriz? Şunun güzelliğine bakın ya. Çok güzel görünüyor.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, Meryem size bir şey gösterecek. <laughs> Ne buldun Meryemciğim? Göster arkadaşlara. Ne gördün? Aa.
Anne.
<laughs> Çok güzel.
Anne bak.
Bakayım Rüzgar'cığım.
Buna bak. Orada bir şey var. İtfaiyeci.
İtfaiyeci Sem'in araç ve gereçleri. Evet bak.
İçinden su fışkırtıyor.
Su fışkırtma tabancası. Nefes alma tüpü. Oksijen tüpü yani. O da çok güzel. Tak bakayım Rüzgar, nasıl oldun? Bana bak.
Takamıyor.
Evet oldu ama içinde karton var ya, o yüzden tam oturmaz. Ama güzel oldu. <laughs> Bak Meryem, burada da çok değişik bir şey var. Bak bunun adı neymiş bakalım? Britlings. Bu da çok tatlıymış değil mi? Bence o da güzel. Arkadaşlar o kadar çok güzel şeyler var ki insan neye bakacağını şaşırıyor. Şimdi bak Meryem açtı işte, bak görüyor musun? Müzik çalıyor içinden. Müzik kitabı var zaten. Bas bakayım Meryem.
Bu nerede?
Evet.
Nerede?
Çok güzel. Bak itfaiyeci Sem'in her türlü oyuncağı var. Şöyle bir devam edeceğiz arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Çocuklar. Bakın. Burada da polis arabaları ve kamyonetler var. Helikopterler var. Ambulanslar. Heh, Meryem yine bir şey bulmuş gelmiş arkadaşlar. Kameralıymış. Hemen bakalım. Aa, gerçekten bizi çekti. Bir daha bassana Meryem.
Bizi çekti önce.
Evet, kendimi gördüm ekranda. Bir daha bas bakayım.
Ben de kendimi gördüm.
Evet.
Kendimi görüyorum.
<laughs> Hakikaten bakın <laughs> arkadaşlar, şu anda <laughs> kameraya yansıyorum. Çok güzelmiş ama o.
Tablet.
6 ve 12 yaş arasıymış. Oyun kapasitesi. Ama çok güzelmiş Meryem. Onu nereden aldın? Hangi reyondan aldın?
Bak ben Seni görüyorum.
<laughs> Kendini de görebilirsin. Bakın.
Nerede?
Bazı ürünler indirime girmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buraya çok sık geliyoruz biz. Genelde zaten size gösterdiğimiz oyuncakların %90'ını buradan alıyoruz biz. Çok büyük bir alışveriş merkezi arkadaşlar. Burada bulunmayacak hiçbir oyuncak yok. Her şeyi bulmak mümkün burada arkadaşlar. Şöyle bakın, yarış arabaları, uzaktan kumandalı arabalar, trenler.
Lightning
Evet, aynen. Şöyle bakın, şöyle bir tren. Böyle bir trenin fiyatı arkadaşlar 15.99, yani 16 euro.
uçak, uçak.
Gayet uygun arkadaşlar. Şöyle bir itfaiye kamyoneti yine indirime girmiş. 18.99'dan 15'e düşmüş.
Anne, ben
Böyle bakın, bunların hepsi 15 euroya düşmüş.
bundan istiyorum.
Sen ne alacağına karar verdin mi Rüzgar'cığım?
Evet, uçak. Uçak en sevdiğim bir şey.
Havaalanı şeyi play setini mi alacaksın?
Uçakları seviyorum çünkü çok güzeller.
Tamam. Sen bir onu bir tut. Belki daha güzelini bulursun. Gerçekten. Aa, Mario. Rüzgar bak, Süper Mario var burada. Çocukluğumun oyunu. O kadar çok oynardık ki küçükken. Meryem'e bakalım, gelin bakalım Meryem nerede? Meryemciğim. Meryemciğim neredesin? İşte Meryem burada.
Bunu alalım mı?
Meryemciğim ama sen her dakika fikrini değiştiriyorsun. Şimdi de bunu mu almaya karar verdin?
Aa,
Ama evde süpürgemiz var. Sen bana mı yardımcı olacaksın?
bundan Lara'da da vardı.
Onlar neymiş?
Sebzeler.
Sebzeler.
Bak, bundan Lara'da da vardı.
Öyle mi? Meryem'in arkadaşında da varmış onun aynısından arkadaşlar, duyduğunuz gibi. Bak yine Elsa'nın şeyi var.
Tamam.
Çay kahve seti. Bakın porselenden yapmışlar. Bunlar da 9.99'a düşmüş.
Alalım.
Gayet tatlı, hoş. Bak. Bakayım.
Güzeller bunlar.
Aa, sebzeler. Alışveriş sepeti. Çok tatlı Meryemciğim. Evet, onlar da çok güzel. Hangisi?
Bunlar.
Onlar mı? Onlarla kolyeler yapılıyor. Bak kendimiz yapabiliyoruz. İpi, boncuğu, her şeyi içinde kolyeler yapabiliyoruz. Değişik değişik.
Ana al sana üzüm ye.
Bu neymiş? Bunu nereden aldın?
Üzüm.
Heh, alışveriş sepetinin içinden sebze ve meyveler. Çok tatlı onlar da.
Bak Meryemciğim, Barbie'ler var atlarla.
Bu.
Aa, buradaki bebek kafalarına bakın arkadaşlar. Saç modeli yapmak için tasarlanmış bunlar da. Her türlü araç gereç var içinde. Saç maşası, tokası, kıvırcık yapmak için bukleler. Bu da çok güzelmiş. Hangisinden alalım mı? Ha, Meryem illa süpürge kürek alacak. Anneye yardım edecek evde. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bak o kolye setinin aynısından burada var. Hatta daha yoğun, daha çeşit var içinde. Bak değişik değişik renkler var, boncuklar.
Bu kolyeler.
Evet, kolye veya bileklik yapmak için aynen.
Kolye yapmak için.
Bak ipi var, her şeyi içinde. Dikiş makinesi bile var. Bak gerçekten <laughs> dikiş makinesi.
Ama gerçek değil.
Bilmiyorum ki.
Belki gerçek.
Gerçeğe benziyor ama yani herhalde çocuklar için yapıldığına göre çok tehlikeli olmasa gerek.
Anne. Bunları alır mısın? Anne.
Bak bak bak, gel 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 gel. Neler var burada? Meryem bak bak ne buldum. Bak gel gel. Meryem, bebeğinin aynısını buldum. <laughs> Hangisi senin bebeğinin aynısı, göster bakalım.
Bu.
Evet, doğru.
Ve bu.
<laughs> Hepsi çok güzeller ya.
Ondan bir şey yapmadım.
Gerçekten bakın arkadaşlar.
Anne.
Çeşit çeşit Barbie'ler. Esmer Barbie bile var. Bak o da çok tatlıymış. Aa, bunu ben bir yerden tanıyorum sanki.
Hangi? Süper kahramanlı.
Süper kahramanlardan değil mi?
Anne.
Bak süper kız var burada.
Kumay. Anne çok susadım.
Hangisi?
Anne çok susadım.
Meryem tanıyor işte. Duydunuz mu arkadaşlar? Meryem hepsini benden daha iyi tanıyor. Evet, o da ev hanımı bir şey Barbie.